Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Refik Anadol'un projesi Rumi Dreams düzenlenen açılış programıyla Gazi şehirlerin ziyaretine açıldı. Dünyanın her yerinde pek çok insana ufuk açıcı öğretileriyle dokunan Hazreti Mevlana'nın vefatının yedi yüz ellinci yıl dönümü kapsamında Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yürütücülüğünde Refik Anadol ve ekibinin yapay zeka ile yorumlarıyla oluşan sergi, Müzeyyen Erkul Gaziantep Bilim Merkezi'nde yirmi Aralık iki bin yirmi üç otuz bir Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında ziyaretçilerini bekleyecek. Düzenlenen açılış programına Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Oğuzeli Belediye Başkanı Mehmet Sait Kılıç, Gaziantep İl Müftüsü Hüseyin Hazırlar, Konya Büyükşehir Belediyesi Konya Kültür A Ş Genel Müdürü Osman Demirtaş ve öğrenciler katıldı. Protokol konuşmaları sonrası kurdele kesilerek sergi Gaziantep'te ilk ziyaretçilerini ağırladı. Rumi Dreams, Hazreti Mevlana'nın yaşamı ve evreni yorumladığı çok katmanlı felsefi merceğinden ilham alarak Mevlana arşivlerinden oluşan geniş bir veri kümesini canlandıran yapay zeka tabanlı bir ışık ve hareket gösterisi olarak sunuluyor. on dokuz farklı dilde Mesnevi nüshaları, yüz seksen binden fazla tekke resimleri, eski kitap sayfaları, belgelerle tasavvuf müziği ve icra kayıtlarını işleyen Anadol ve ekibi, Mevlana'nın dünya görüşünün simgesi olan disiplinler arası veri setini makine öğrenme algoritmalarıyla işliyor. Çalışma, metin, ses, görüntüler ve Rumi rüyaları olarak dört bölümden oluşuyor. Çok boyutlu dinamik bir performans oluşturan Rumi Dreams, ışık, bilgi ve hareketin anlamları arasındaki yakınlaşmanın büyüleyici sanatsal bir ifadesi olarak ortaya çıkarken, ziyaretçileri dünyayı aydınlatan ışığını bulmaya teşvik ediyor. Açılış töreninde konuşma yapan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, konuşmasında kültürün insanın kimliği olduğunu aktararak şunları söyledi. Kültür, yuvarlanan bu dünyada sağlam ve dik durmaktır. Bu şehir, bütün medeniyetlerin harmanlandığı çok özel bir şehirdir. Çocuklarımızı yarınlara iyi insan, adaletli, iyi bir yönetici olarak yetiştirmek gerekiyor. Mesnevi'yi anlayarak, aklı selim bir şekilde verdiği mesajları düşünerek okuyacağız. Hocalarımıza çok iş düşüyor bu konuda. Hocalık peygamberlik mesleğidir. Üstünlüğün takva olduğu, takvanın da iyi insan olmanın olduğu medeniyet kodlarımızı iyi anlamamız ve uygulamamız gerekiyor. Okuduğumuzda, düşündüğümüzde insani değerlerle kuşanacağız. Eğer uygulamış olsak, bu dünya bunu başarmış olsa, bugün Gazze'de bu yaşananlar gerçekleşmez, çocuklar ölmezdi. Hazreti Mevlana'nın en önemli cümlesinin dinle olduğunu aktaran Başkan Fatma Şahin konuşmasını şu sözlerle tamamladı. Kalp gözüyle anlayarak, empati kurarak dinlemek gerek. Bizler geldik gidiyoruz. Yarının gençleri burada olacak. Daha adaletli yöneticiler olmaları için çok iyi yetiştirilmesi gerekiyor.
Yaşatanlar ve öldürenler dünyasında Hazreti Mevlana yaşatanları, iyiler ve kötüler dünyasında Hazreti Mevlana iyileri temsil ediyor. Bu şehrin çocukları iyilerin çocukları olacak. Bu şehrin gençleri yaşatanların şehri olacak. Burası küçük Buhara ve gençleri iyi yetiştirmek bizim en büyük görevlerimizden birisi. Gönül çok önemli. Aklı selim, kalbi selim ve zevki selim. Bunun sonunda mutlu bir şehir, mutlu çocuklar, mutlu gençler oluşacak. Bütün dünya için yurtta barış, dünyada barış amacıyla barış kalpte başlar diyerek iyi bir insan, adaletli yönetici, çocukların öldürülmediği bir dünyada katkısı olan bir insan olmak için buradayız.